Ya bu sene tutumlarda biraz sıkıntı var ya Cihan. Hava şartlarından dolayı tabii. Mevsimlerin e, meyve tutmuyor. Şimdi bu ağaçları mesela e, çiçeklerin zamanı görsen sanki kar bulutu gibi böyle. Şimdi Nisan ayındaki sobaları söndüremedin de insanlar daha
Yılında başlayan kiraz maceramız iki bin yirmi üç yılına geldik, devam etmekte. yüz ağaçla başlandığı köyde şu anda yaklaşık olarak beş yüz dönüm üzerinde bir ekim sahamız var. iki bin altıdan beri, ilk başladığımız günden beri çektiğimiz zahmetlerin üstesinden gelerek bu işi çoğaltarak bu yıla kadar getirdik. Ve kaliteden ödün vermeden Türkiye'nin en iyi kirazını üretmeyi başardık. Üretiyoruz, devam ediyoruz. İnşallah bu böyle devam edecek. Bugün itibariyle hasatımıza başladık. Hasatımız devam ediyor. on gün civarında bir zamanda inşallah bitirmeyi planlıyoruz. Şu anda ihracatımız devam ediyor. İki firma alım yapıyor. Malımız Almanya, İngiltere, Fransa olmak üzere dört beş Avrupa ülkesine ihraç edilmekte. Malın kalitesinden dolayı firmalar bazında da yoğun bir rağbet görüyoruz şu anda. İnşallah daha da güzel olacak önümüzdeki yıllarda.
Allah Allah. Heh, gel Gökhan buraya. Buraya gel.
İlk önce başladık, üç dönüm bir yerle başladık. Daha sonra bize hoşumuza gitmeye başladı. Daha sonra büyütmeye başladık. Her yıl <laughs> güzel verim alıyoruz. Yani kazancımız güzel gidiyor. Ama bu yıl biraz mevsimden dolayı geç kaldı. O yüzden şu an hasatımızı yavaş yavaş devam ettirmeye çalışıyoruz. Yurt dışına gidiyor.
İngiltere, Almanya
İngiltere'ye, Almanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor, İtalya'ya gidiyor.
diyor.
Genelde ihracata gidiyor zaten bizim ürünlerimiz. Malımız zaten kaliteli olduğu için, uzun ömürlü olduğu için ihracata gidiyor. Yani o yüzden bu Alara Şubesi gelip bunları toparlayıp gidiyor.
Yani zonlama. Lazım olur.